Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. <clears throat> Ben vilayat-ı Şarkiye'de aşiretlerin hali perişaniyetini görüyordum. Anladım ki dünyevi bir saadetimiz bir cihetle fünun-u cedideyle olacak. Bakın daha o zaman fünun-u cedide orada hiç yok. Fizik, kimya, coğrafya, astronomi, yani bunlar. Bir dünyevi saadetimiz bir cihetle fünun-u cedide olacak. O fünunun da gayri müteaffin, yani taaffün etmemiş bir mecrası ulema ve bir menbaı da medreseler olmak lazımdır. Gerek o fenlerin alimleri ve bir menbaı da dini dersler okutan medreseler. Ta ki ulûmu din, din ilimleri, efendim hadis, tefsir, fıkıh, fıkıh, efendim bunlar fünunu ile ünsiyet peyda etsin. Yani doğrudan doğruya tefsir, hadis, fıkıh, kelam, efendim doğrudan doğruya işte fenlerle, tabiatından sonra tabiat ilimleri, efendim fizik, kimya, coğrafya, bunlarla alışsın, birbirine alışsınlar. Zira vilayatta, o vilayatta nim bedevi vatandaşların zimamı, yani dizginleri, zimamı ihtiyarı ulema elindedir. O şarkta. Ve o saik ile Dersaadet'e geldim. O saik ile Dersaadet'e geldim. Yani Dersaadet İstanbul. Saadet tevehhümüyle o vakitte şimdi munkasim olmuş, yani bir böyle bölünmüş ve şiddetlenmiş olan istibdatlar merhum Sultan Mahlu'a, yani Sultan Abdülhamid Han Hazretlerine isnat edildiği halde onun zaptiye nazırı ile bana verdiği maaşı ve ihsan-ı şahanesini kabul etmedim. Reddettim, hata ettim. Fakat o hatam medrese ilmiyle dünya malını isteyenlerin, medrese ilmiyle dünya malını isteyenlerin yanlışlarını göstermekle hayır oldu. Aklımı feda ettim, hürriyetimi terk etmedim. O şefkatli sultana boyun eğmedim. Şahsi menfaatimi terk ettim. Şimdiki sivrisinekler beni cebr ile değil, muhabbetle kendilerine müttefik edebilirler. Yoksa cebr ile değil, onu efendim hapislere sokmak suretiyle değil.
1,5 senedir burada, yani İstanbul'da memleketimin neşr-i marifi için çalışıyorum. İstanbul'un ekserisi bunu bilir. Ben ki bir hammalın oğluyum. Bu kadar dünya bana müyesser iken kendi nefsimi hammal oğulluğundan ve fakr halden çıkarmadım. Hammal oğulluğundan ve fakr halden çıkarmadım. Ben ki evet, nefsimi hammal oğlundan ve fakr halden çıkarmadım. Ve dünya ile kökleşemediğim ve sevdiğim mevki olan vilayat-ı şarkiyenin yüksek dağlarını terk etmekle millet için tımarhaneye, tevkifhaneye ve meşrutiyet zamanında işkenceli hapishaneye düşmeme sebebiyet veren öyle umurlara teşebbüs etmekle büyük bir cinayet eyledim ki bu dehşetli mahkemeye girdim. Bu Divan Harbi Örfi'de verdiği ifadenin bir misli, bir kısmı, 11. cinayet. 11. cinayet.